Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri çekmeyi planladığım ürünlerden bir tanesiydi Android TV Box. Ama son dönemde genelde meşhur oldu diyebilirim. Çünkü evinizdeki en güzel multimedya olaylarından bir tanesi. Bildiğiniz gibi günümüzde güncel şartlarda satılan TV'lerin birçoğunun işletim sistemi şu anda Google arkadaşlar. Yani Google şu anda TV'lere de el atmış durumda. Birçok televizyonda farklı farklı işletim sistemi varken birçok televizyon markası da işletim sistemi olarak Google'ı kullanmak istiyor. Ve dünya genelinde baktığınız zaman evinde televizyon başında zaman geçiren çok büyük bir kitle var arkadaşlar. Genelde de insanlar artık TV izlemek istemiyor. Yani sabit kanallardan insanlar bıktı diyebilirim. Genelde sosyal medya, sosyal mecra, genelde sosyal medya ve multimedya platformlarında dönüyor artık bu iş. Filmler, diziler, müzikler vesaire derken artık YouTube, insanların zaman geçirdiği platformlar YouTube, Netflix, Exxen gibi Türkiye genelinde bu tarz uygulamalar en popüler işletim sistemi olan Google'ın içine entegre olmuş durumda. Ben daha öncesinde arkadaşlar Mi Box kullanıyordum. Mi Box garantiye gitti. Geri verdikleri parayla bildiğiniz gibi dolar kuru çok yükseldi. Ondan dolayı Mi TV alamadım. Geri tekrar mi tv stick aldım. Biraz daha fiyatı uygun. RAM'i 1 GB'tı. Bu sefer de genel kullanımda 1 GB'lık bir RAM bana problem yaşatmaya başladı. Kurduğum uygulamalarda işte Kodi olsun, Netflix olsun vesaire genel kullanımda biraz yavaş ve hantal kalıyordu. Ondan mütevellit TV Stick'i satıp Mi TV 4K aldım. Ama onda da şöyle eksikler vardı arkadaşlar. Öncelikle Mi TV Stick'in RAM'i 2 GB biraz yeterli gelmiyor arkadaşlar. Oyunda işlemcisi ve donanımı bakımından biraz zayıf kalıyor. Yani genele baktığınız zaman o cihaz tamamen multimedya odaklı hazırlanmış bir cihaz. Dünya genelinde de en fazla satan markalardan bir tanesi. Fakat bu sektör başladığı yerde değil ve insanlar artık farklı farklı arayışlar içerisine girdi. Bildiğiniz gibi bilgisayar sektöründe de işte RGB modu oldu. RGB'nin girmediği bir burası vardı, artık o da oldu arkadaşlar. Bunda bu cihazın şu bölümünde gördüğünüz gibi RGB var. Onun haricinde şöyle Mi TV ile kıyasladığım zaman öncelikle iki tane USB girişi var. Bir tanesi burada, bir tanesi de diğer kısmında olmak şeklinde bir USB 2.0, bir tane de USB 3.0 desteği var. Ve hemen USB 3.0 noktasının yan tarafında arkadaşlar hafıza kartı takabildiğiniz bir bölüm var. Diğer TV Box'ımda bu yok. HDMI girişi konumlandırılmış. Bu HDMI girişi üzerinden monitörünüze bağladığınız zaman 120 kare görüntü alabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında bir LAN port girişi var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mi TV Box'ta LAN portu yok ama bu cihazın üzerinde LAN portu koymuşlar. Yani kablolu bağlanmak isterseniz 100 MB bölü saniyeye kadar kablolu bağlanabiliyorsunuz. Hemen yanına bir tane optik çıkış, hemen yanına da bir tane AV girişi konumlandırılmış. Cihazın giriş ve çıkışları bu şekilde. Alt tarafında bir delik konumlandırılmış. Şimdi cihazın artı ve eksilerine zaten monitöre bağladığımızda birlikte bakarız. Onda herhangi bir problem yok. Genel bir kutusu açılışı yapmayacağım çünkü kutusunu ben darma duman ettim arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir kutusu var. Ön tarafında cihazın resmi, yan taraflarında falan modeli yazıyor. Şöyle şu şekil çevirdiğimiz zaman da cihazın temel özellikleri yazıyor. Ben ürünü banggood.com'dan satın aldım. Tabii ki bildiğiniz gibi dolar fiyatları çok fahiş hale geldi. Şu anki kurda aldığınız zaman 690 TL civarında bir fiyat ödüyorsunuz. Ama dediğim gibi artı ve eksileri sizi cezbederse cihazı girip satın alabilirsiniz vergiler hariç. Ben aşağı bir tane indirim kodu bırakacağım arkadaşlar.
O kodu girdiğinizde 5-6 dolarlık bir tekrar indirim oluyor. 100 TL'ye yakın bir indirim var arkadaşlar. Eğer alacaksanız bu kodu kullanmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Şimdi cihazın kutu açılışına geçersek içerisinden bir tane cihaz çıkıyor arkadaşlar. Bir tane HDMI kablosu, bir tane güç adaptörü, bir tane de kumanda çıkıyor. Güç adaptörü seçeneğini de alırken dikkat edin. Amerika priz ve Avrupa priz şeklinde, hatta farklı priz çeşitleri de var. Satın alırken ona dikkat edin. Bizim Türkiye şartlarında geçen priz Avrupa prizdir arkadaşlar. Ürünün kumanda kanadına geldiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi Netflix ve YouTube tuşu var. Bunları böyle bir tık daha renkli yapsaydı sanki daha iyi olacaktı. Şöyle tuşlara bastığımız zaman gördüğünüz gibi burada bir kırmızı ışık yanıyor ve gördüğünüz gibi kızılötesi alıcısı bulunuyor. Cihazın şöyle arkasını çevirdiğimiz zaman böyle iki adet kalem pille çalışıyor. Şöyle cihaza bakacak olursak üst kısmı bu şekilde. Burada bir tane RGB aydınlatma bulunuyor. Şurada bir tane göz kısmı var. Buradan kumandayla arkadaşlar buradaki göz kısmına hükmedebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki göz kısmının üzerinde saat, Wi-Fi gibi bildirgeler bulunuyor. Hemen yan tarafında hava delikleri var. Bu taraf yan tarafını çevirdiğim zaman bir tane USB 2.0 girişi bulunuyor. Burada bir tane AV girişi, bir tane optik ses çıkışı, bir tane LAN girişi bulunuyor. Bu LAN girişi yüzlük arkadaşlar. Yani gigabit değil maalesef. Hemen yan tarafında bir tane HDMI girişi ve güç girişi bulunuyor. Diğer tarafını çevirdiğim zaman bir adet USB 3.0 girişi, bir adet de micro SD girişi bulunuyor. Ürünün şöyle yan tarafını çevirdiğim zaman burada hava delikleri bulunuyor. Şurada da kaymasın diye silikon bacaklar yapmışlar. Bu kumandanın neredeyse arkadaşlar hiç avantajı yok. Neden hiç avantajı yok dersem eski tip klasik bir kızılötesi kumanda. Yani bastığınız zaman arkadaşlar kızılötesi karşısında olması lazım. TV Box'ın böyle her yerden algılama yapmıyor maalesef ki. Ama cihazı oyun cihazı olarak değerlendirecek olursak içerisinde zaten bir joystick bağlayacaksınız. Bir kablosuz klavye, mouse set bağlayıp hani böyle bilgisayar vari bir kullanım sunacak size. Ben size ürünü sabaha kadar da anlatsam anlatmaya doyamam arkadaşlar. İsterseniz gelin bir bilgisayara bağlayalım. Ondan sonra içindeki özelliklere şöyle bir birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, ürün gördüğünüz gibi açılıyor. Şöyle bir tane kablosuz mouse aldım ve böyle bir tane aparatım var. Hemen cihazın yan tarafında bir tane USB 2.0 portu var arkadaşlar. Oraya takıyorum. Ürünün ismi A95F4 diye geçiyor. Normal şartlarda dediğim gibi 55 dolar artı 2,5 dolar bir kargoya sahip. Benim vereceğim indirim kodunu kullanarak ürünü 49 dolara satın alabilirsiniz. Şimdi ürünün kumanda algılama hızında herhangi bir şey yok. Ama tabii ki kızılötesi olması biraz sıkıntı yaratıyor. Şimdi AIDA 64 programını açıp şöyle bir temel özelliklerine sizlerle bakmak istiyorum. Cihaz TV grubunda A95x F4 diye geçiyor. Cihazın üzerinde 4 GB RAM bulunuyor arkadaşlar. 4 GB RAM'in 2 GB'ını bize kullanılabilir olarak veriyor. Benim şu anda aldığım sürüm 32 GB'lık, sistem hafızası çıkıldıktan sonra 25.4 GB kalıyor. Boş hafızada şu an ben içerisine tabii ki biraz bir şeyler yükledim. 17.83 GB bir boş alan bırakıyor. Cihazın işlemci kanadına geldiğimiz zaman ARM Cortex A55 2004 MHz hızında çalışıyor. 64 bitlik bir mimariye sahip. ARM ARM V8A diye geçiyor. Şu anda cihazın 4 çekirdeği de 2004 MHz kullanıyor. İşlemci kullanımı ortalama %65 civarında. Ürünün üzerinde S905 4 çekirdekli bir işlemci bulunuyor arkadaşlar. Ekran kanadına geldiğimiz zaman normal şartlarda 4K'yı çok rahat bir şekilde destekleyebilen bir TV Box'la karşı karşıyayız normalde ama ben şu anda Full HD bir monitöre bağladığım için ortalama 92 dpi. Ben normalde 1920 1080 bir monitöre bağladığım için şu an Full HD'de kullanıyorum. Üzerinde Mali G31 grafik çipi bulunuyor. GPU çekirdeği tek çekirdekli 60 Hz olarak görünüyor ama normal şartlarda arkadaşlar oyunlarda size yüksek FPS vereceğinden hiçbir şüphem yok. İşin Wi-Fi kanadına geldiğimiz zaman 2.4 GHz ve 5 GHz bandını destekliyor ve 5 GHz'de Wi-Fi MIMO destekliyor arkadaşlar. Yani bu ne oluyor? 866 MB bölü saniyeye kadar anlık veri transferi yapabiliyorsunuz bunun üzerinden. İşin Android kanadına geldiğimiz zaman normal şartlarda Android 10'la geldiği söyleniyor ve üzerinde Android 10 yazıyor ama cihaz güncellenmiş olarak geldi bana. Android 11 olarak geldi. Herhangi bir güncelleme yapmadım. Büyük olasılıkla da sormayacak. Evet arkadaşlar, AirScreen uygulamasına girdiğim zaman böyle bir arayüz açılıyor. Tabii ki güncellemelerinizi yapmanızı tavsiye ediyorum. AirScreen uygulamasını açtıktan sonra arkadaşlar bu şekilde telefonunuzun ekranını buraya olduğu gibi yansıtabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne yaparsam yapayım Wi-Fi 5 üzerinden direkt anlık olarak aktarılıyor. Tabi böyle bir oyun falan açtığımda direkt buradaki ekranı olduğu gibi ekrana aktarıyor. Tabii ki oyun deneyimi kablosuzda birkaç milisaniye gecikme olacağı için büyük ihtimalle tam istediğim gibi olmayacaktır. Ama genel anlamda bir denemek istiyorum. Evet, normalde benim Mi TV Box'tan falan çok çok daha iyi diyebilirim arkadaşlar. Gecikmesi çok düşük. Oynanıyor mu derseniz evet oynanıyor. Hani ben bununla oyun oynar mıyım? Yani normal şartlarda görüntü kalitesi düştüğü için büyük olasılıkla oynamam. Ama genel anlamda dediğim gibi gecikme payı çok çok aşırı derecede düşük arkadaşlar. Bundan dolayı da ekran üzerinden böyle görüntü aktararak oyun oynamak isteyen arkadaşlar için olabileceğini düşünüyorum. Şimdi buradan çıkmak istiyorum. Evet arkadaşlar, YouTube'a gördüğünüz gibi kendi kanalıma girdim. En son attığım videoyu gördüğünüz gibi ekrana paylaştım. Videonun çözünürlüğünü 4K yaptım. Bu herhangi bir akışına etki edecek mi onu çok bilmiyorum ama ben normalde telefonun ekranında 4K görüyorum. Ama burada gördüğünüz gibi böyle bir kesit var arkadaşlar. Görüntü aktarırken, video aktarırken herhangi bir şekilde donma vesaire yok. Buradaki anlık olarak direkt oraya gidiyor ama dediğim gibi bunu hani böyle fotoğraflarınızı göstermek için ya da herhangi bir video oynatırken böyle bu amaçla falan kullanabilirsiniz. Şimdi hemen alt kısma geldiğimiz zaman burada bir hafızayı temizlemek için Clean Memory uygulaması koymuşlar. Buradan hafızayı temizleyebiliyorsunuz. Ben cihaza IPTV yükledim arkadaşlar. Burada bir sürü kategoriler var vesaire, belgeseller vesaire diyor. Buradan TR belgesel diyeceğim. Nat Geo Wild HD diyor. Şöyle bir bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle IPTV uygulamaları kurarsanız da kanalları izleyebiliyorsunuz. Tabii ki telif olmaması bakımından ben yüklemedim. Google Chrome, Google Miracast diyor arkadaşlar. Miracast neymiş bir bakalım. Evet, Miracast dedi de gene kablosuz görüntü aktarım programı ama zaten update yaptığınız zaman cihaz üzerinde AirScreen geliyor ve AirScreen sizin o işinizi görüyor. Miracast'te çok gerek yok. Cihaz üstünde Firefox var, Plex var. Dediğim gibi Kodi benzeri bir uygulama var. Gmail'in kurdum, Edge kurdum. Cihazın içerisine birkaç tane oyun yükledim. Her oyunu tabii ki desteklemiyor arkadaşlar. Yani klavye ve mouse'la oynanan birçok oyunu oynayamıyorsunuz. Ama bunlar tamamen dokunmatik üzerine tasarlandığı için bu yüzden oynanmıyor. Ama araştırırsanız birçok oyunun olduğunu da görürsünüz. Ben bir tane arkadaşlar yılan oyununu çok seviyorum. Online bir şekilde oynanıyor. Şimdi cihaza indirdim. Gördüğünüz gibi mouse'u sadece gitmek istediğim yöne doğru çeviriyorum. Etrafta farklı yılanlar var. Onlarla çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Onun haricinde cihaza Asphalt 9 yükledim arkadaşlar. Asphalt 9'u bir deneyelim. Dediğim gibi hani grafik bazlı bir TV Box'tan bahsediyoruz ve Asphalt 8 denemesek bize küfür ederler. Evet, TV Box'ta Asphalt oynamak için arkadaşlar neye ihtiyacımız var? Bir adet klavyeye, bir adet mouse'a ihtiyacımız var. Mouse'la arkadaşlar bu gördüğünüz kontrolleri sağlayabiliyorken klavyede de yön tuşlarıyla oyun oynayabiliyorsunuz. Space tuşu genelde nitro görevi görüyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir genel baktığımız zaman zaten klavye bağladığınız zaman gördüğünüz gibi ekrandaki şeyler geliyor. Drift yapmak için ekstra şey yapabiliyorsunuz. Şu anda birinci miyim ben? Oha, adam nitro bastı. Ben de basarım. Çarptığınız zaman zaten öldürüyorsunuz. Asphalt bizim oynadığımız eski klasik oyunlardan bir tanesi. Şuradan uçabilir miyim? Evet, uçtum gördüğünüz gibi. Buradan uçtuğunuz zaman bildiğiniz nitronuz doluyor. Böyle full nitro yapabiliyorsunuz. Hızlanmak için yoldan nitroları tabii ki toplamak gerekiyor. Evet, finish çubuğuna çok hızlı geldik. Ya oyunun keyfini alamadım diyebilirim. Genelde güzel de oynanış bakımından. Cihaza burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Netflix vesaire de yükleyebiliyorsunuz. Netflix'ten şöyle bir ekstrem bir şey açıp bir görüntü kalitesine bakmak istiyorum arkadaşlar. Normalde dediğim gibi sertifikası yok ama dışarıdan Netflix kurabiliyorsunuz. Yani Google Play Store'a Netflix yazdığınızda Netflix uygulaması açılmıyor. Ben dışarıdan APK olarak yükledim. Üyeliğimi girdim. Çok güzel, rahat bir şekilde çalışıyor. Cihaza isterseniz böyle bu şekilde Spotify kurup müzik de dinleyebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu tarz TV Box'lar için farklı video izleme platformları var. Tabii ki normal şartlarda bildiğim kadarıyla yasal değil ama buradan istediğiniz gibi arkadaşlar girip maçları vesaireleri çok rahat bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bu cihazın dezavantajlarından bir tanesi Amazon ve Netflix açtığınızda arkadaşlar güvenlik seviyesi L3 olduğu için büyük olasılıkla Netflix ve Amazon'da L3 sertifikasından dolayı 4K çözünürlük maalesef ki oynatamayacaksınız arkadaşlar. YouTube kanalına geldiğimiz zaman buradan bir tane böyle güzel bir içerik açmak istiyorum. 4K bir video açalım, bir deneyelim arkadaşlar. Daha sonrasında da 8K'yı açalım. Evet, buradan çözünürlük sekmesine baktığımız zaman 4K görünüyor.
Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bundan çıkalım. 4K 60 FPS bir deneme yapalım. Evet arkadaşlar, çözünürlük sekmesine baktığımız zaman burada gördüğüm gibi 4K 60 FPS'i çok rahat bir şekilde çalıştırıyor arkadaşlar. Şöyle bir videoyu izleteyim. Şimdi isterseniz bir 8K video deneyelim arkadaşlar. 8K 60 FPS diyelim. Fakat arkadaşlar maalesef ki 8K 60 FPS bir video açmak istediğimde burada bana sadece 4K 60 FPS bir çözünürlük sunuyor. Ama görsel bakımdan baktığım zaman özellikle Samsung'un Quantum Dot monitöründe renkler çok canlı, çok gerçekçi. Film izleme keyfini bana üst düzey yaşatacağından kesinlikle ama kesinlikle eminim. Tabii ki Mi TV Stick varken neden bunu aldın? Mi TV Stick'te YouTube yok muydu diyenleri duyuyor gibi. Mi TV Stick'te YouTube var fakat arkadaşlar Mi TV Stick'teki en büyük eksikliklerden bir tanesi sağlam bir web browser'ı yapamamamdı arkadaşlar. Bunda istediğim gibi web browser kullanabiliyorum. Google Chrome, Firefox, hatta Microsoft'un Edge uygulaması var arkadaşlar. Microsoft'un Edge uygulamasını bile çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Buradan web dediğim zaman arkadaşlar Google. Haricinde şuraya bir HD film yazıp herhangi bir siteden film izlemek istediğimde arkadaşlar normalde Mi TV Box bunu bana sağlamıyordu. Genelde Puffin Browser ve benzeri browserlarla film açmaya çalışıyordu. Ama bunun bana sunduğu web deneyimi gerçekten Mi TV Box'tan kesinlikle çok çok üstte diyebilirim arkadaşlar. Normal sanki bilgisayarımdan tıklıyormuşum gibi sitelerden direkt video vesaire açabiliyorum. İstediğim gibi browser falan yükleyebiliyorum. Browserların içerisinden de istediğim siteye girip istediğim videoyu çok rahat bir şekilde izleyebiliyorum arkadaşlar. Onun haricinde cihaza Amazon Prime uygulamasını kurdum arkadaşlar. Buradan dediğim gibi L3 sertifikası olmayan ürünlerde 4K bir şekilde izleyemiyorsunuz ki zaten şöyle söyleyeyim. Şöyle bir videoyu biraz ileri alırsam ne demek istediğimi çok güzel bir şekilde anlarsınız. Az önce YouTube'da izlediğimizde şu anda Amazon Prime'de izlediğimiz çözünürlük bir tık daha alt kalitede arkadaşlar. Burada büyük ihtimalle 580 piksel ya da 540 piksel civarında oynatıyordur. Onun için Netflix ve Amazon Prime için böyle bir multimedya alacaksanız bir daha düşünmenizi tavsiye ederim. Bu tamamen arkadaşlar dediğim gibi oyun ve uygulama odaklı. Şimdi cihazın uygulamalarına bakacak olursak ön kısmında bir tane wallpaper diye bir mod var arkadaşlar. Buradan seçtiğiniz wallpaper cihazın arka planı oluyor. Yani Buradan duvar kağıdı değiştirebiliyorsunuz. Hemen ikinci uygulamaya geçtiğim zaman arkadaşlar burada farklı farklı seçenekler var. Bu seçenekler dahilinde buradaki RGB'yi değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki çok çok farklı modları var arkadaşlar. Buradan mod seçtiğiniz zaman buradaki ışıkları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi çok farklı modları var ve modlar gerçekten saymakla bitmiyor arkadaşlar. Modların hareket seviyesini de değiştirebiliyorsunuz. Şu anda misal 1'e aldım. Bunu da level 1'e aldığımda gördüğünüz gibi buradaki ışığı istediğiniz animasyonla çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Burada farklı farklı müzik modları var arkadaşlar. Buradan seçim yapabilirsiniz. Şöyle bir mod 3 diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü mod var burada. Saymakla bitiremeyiz ve uğraşmakla gerçekten bitecek gibi değil. Onun için bununla çok uğraşmıyorum. Bu uygulamadan bir an önce şöyle bir çıkmak istiyorum. Normal Play Store var arkadaşlar. Play Store üzerinden girdiğinizde normalde Mi TV Box'ın desteklemediği uygulamalar vesaireler de gösteriliyor. Yani ürün bir Android TV Box, yani Google TV olarak değil, normal bir Android için tasarlanmış şekilde geliyor. Uygulamalar kanadına girdiğimiz zaman mesela buradan istediğiniz oyunu, uygulamayı indirebiliyorsunuz ki tabii ki mouse ve klavyeyle oynanan oyunlar yapılabiliyor mu bilmiyorum. Normalde root yapıp cihazı bazı arkadaşlar farklı programlar yükleyerek PUBG Mobile vesaire gibi oyunlar oynamış. Bu Google TV OS olarak değil, normal bir Android olarak geliyor. Şöyle bir UTV Store uygulaması geliyor içerisinden. UTV Store uygulamasında burada haberler diye bir bölüm var. Cetus Play diyor. Buradan medya kısmına girdiğim zaman burada filmler, işte Hulu TV vesaire, TİT gibi farklı farklı şeyler var. Yan tarafına geçtiğim zaman cihazla uyumlu olan oyunları gösteriyor ama ben zaten birkaç tane deneme amacıyla oyun kurdum. Burada TV Browser, Cetus Play, S dosya yöneticisi vesaire var. Burada Manage bölümünde de kurduğunuz uygulamaları falan girip kaldırabiliyorsunuz. Onun haricinde cihazın içerisinde YouTube yüklü geliyor. Hemen TVMC diye bir olay var arkadaşlar. O bildiğiniz Kodi arkadaşlar. Yani açtığınız zaman cihazın içerisinden Kodi'nin arayüzü falan çıkıyor. Kodi'nin arayüzünü değiştirip arkadaşlar TVMC diye bir şey yapmışlar. Evet arkadaşlar, TV Box'ımız gördüğünüz şekildeydi. Baya güzel özellikleri var. Baya artıları var. Cihazı alabilmeniz için aşağı Banggood linkini ekliyor olacağım arkadaşlar. Kupon kodu da ekliyor olacağım. Kupon kodunu girip 5 dolarlık indirimi almayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz incelememi istediğiniz ürünler varsa aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.